Şimdi sevgili dostlar, Honda C B yüz yirmi beş F'ime Ulus Motor'dan Yıba Çarşısı'nda, Ankara'da bilenler bilir zaten. Oradan hava filtresi alacağım. Eski hava filtrem çok kötü. Motovlog tarzı gibi olacak ama, e, bu videomda hava filtresi nasıl değişir ona bakacağız. Gerçekten bugün bir trafikte bir tuhaflık var yani. Gerçekten bir insanlarda da bazen bir anormallik oluyor ya. Vallahi bir anormallik oluyor. Şimdi şey Yıba Çarşısı'na gidiyorum, Ulus Motor'a. Oradan kendime bir hava filtresi alacağım. Hava filtresini hemen değiştireceğim. Çok basit bir işlem. C B yüz yirmi beş F olanlar için de bu videonun faydalı olabileceğini düşünüyorum. Umarım video faydalı olur arkadaşlar. İftara da az kaldı. Bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bir yandan iftara yetişeceğim. Araya da bu videoyu sıkıştırayım istedim sizlere. Şimdi çok videoyu uzun tutmayacağım. Yıba Çarşısı'na geçince orada kameramı tekrar açarım. Orada görüşürüz o zaman. Şöyle Ulus Motor'a geldik. Daha doğrusu Yıba Çarşısı'ndayız. Hemen iki dakikada hava filtresini alıp bakın nasıl değiştireceğim. Yani bunun için motosikletçinize gitmenize gerek yok. Yıldız tornavidayla C B yüz yirmi beş F için söylüyorum. Diğerleri için de öyledir şey tahminim. Şey Ulus Motor'a gideceğim abi de o açıktır. Değil midir? Bir bakayım da abi. Hemen geliyorum. İnşallah Ulus Motor açıktır. Muhtemelen açıktır diye düşünüyorum da bakalım. Heh, Ulus Motor açık. Yoruldum ya. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Nasılsın abi, iyi misin? İyi abi çok şükür. Şey var, C B yüz yirmi beş F hava filtresi var mı abi elinde?
C B yüz yirmi beş kalmamış mı abi? Bizim hava filitresi kalmamış herhalde. Eyvah. Nereden buluruz ki? Tamam. Teşekkürler. Pardon. Selamünaleyküm. C B yüz yirmi beş F hava filitresi var mı? C B yüz yirmi beş F. Ha?
Ünal yirmi beş F hava filtresi getirdi.
Güzel motor ya. Herkes şey yapıyor, bir ön yargılı yaklaşıyor ona ama.
Şu an herkes onu almanın peşinde. Fiyatı nasıl arttı biliyor musun?
He. Şey şu an otuz sekiz kırk o civarlarda.
Bana geçen çalıştığımda kırk sekiz lira verdiler.
He. <laughs> Daha dün verdiler bana da, kırkı ben de vermedim.
Abi yakıt kullanımı nasıl? Yani benimki kapının da belki görmüş.
Şey görmedim de on altı diş yaptım ben önünü. O on altı diş yaptığın zaman da şey bayağı bir yakıt tasarrufu yapıyor. Hem de e, mesela beşinci vites çok bağırıyor ya yüze geldiği zaman. O bağırma olayını kesiyor.
Benim yok. Ben var yüz dokuz görüyorum abi.
Ben de öyle.
Abi çok rahat gidiyor. C B F var ya abi.
Ama sen bir de şeysin, zayıfsın. Ben yüz on kiloyum.
Ha.
<laughs> O da var. <laughs>
Özellikle C B F'leri yemin saplıyorum abi sanki.
Tabii şey ya, C B F bitti ya. Ben önceden kullandım. Güzel motor ama kronik problem çok.
Ha.
Isınmadan istop etmeleri, akü problemi. Ondan sonra daha ne sayayım sana işte. Bir sürü problem. Bir...
Bizimkiler parçalar çok pahalı abi ya. Ben şimdi arka jant alacağım. Onun tankı da iki milyon sekiz yüz diyor. Öbürleri hep iki, iki.
He, o civarda. Pahalı.
Şimdi bu yan granajı abi şey e, sadece sinyali söyleyeyim abi. Granajı falan boş ver. Sinyal tanesi sağ yedi yüz altmış, sol sağ yedi yüz otuz lira. Ünal abi.
Ne kadar kardeşim o?
yetmiş beş lira abi.
Tamam. Aktive ediyor diyor. Heh, tamam. Aa, bu da çok güzelmiş ya.
Abi
Bu da güzelmiş abi. Öğrenmiş olduk.
ön balata var mı?
Temassız olan her yerde kullanabilirsin abi.
Ha, tamam. Cüzdanı unutmuşum. Şimdi fark ettim. Teşekkür ederim. Şu bizim mi abi?
Aynen abi.
C B yüz yirmi beş F. Heh, bu bizim.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı işler abi. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Şimdi Ulus Motor'da bulamadık ama yan sanayi bir C B yüz yirmi beş F hava filtresi aldım şu anda. Şimdi gidelim bakalım bir montaj kısmı nasıl oluyormuş. İftar öncesi sizlere kısa bir video yetiştireyim istedim. Bu arada şu görmüş olduğunuz elektrikli modeller ama bunların elli C C'si. Onların da bir inceleme videosunu yapacağım ama yakın zamanda bakalım. Hayırlısı. Nasip kısmet. Biz buradan çıkamayacağız herhalde. Şuradan çıkabilir miyiz? Şu anda filtremizi almış bulunuyoruz. Şimdi bir yıldız tornavidamızla şunla hemen değişimini yapalım. beş dakika. Eski hava filtrem ne durumda hem ona bakalım. Şu görmüş olduğunuz ilk vidamız. Yani yolda bile hemen sağa çekip değiştirebilecek kadar kolay bir şey. Sadece koltuğu çıkartmanız yeterli. Hava filtresi deyip geçmeyin abi. Hem performans hem de yakıt tasarrufu sizlere. Daha ne istiyorsunuz? Burada da bir vidamız var. Toplamda dört tane vida sökeceğiz yani. Ondan sonra hava filtremiz cuk diye ortaya çıkacak. Şimdi şu üst kapağımızı aldık. Gördüğünüz gibi aradaki farkı göstereceğim şimdi. Aslında Ulus Motor'da bunun orijinalini de bulabilirdik ama hava filtresinde böyle çok orijinal almış da önemli değil. Şöyle gördüğünüz gibi aradaki farka bakın. Şuna bakın, bir de şuna bakın. Şimdi şöyle oturtturalım filtremizi. İşlemimiz bu kadar basit. Kapağımızı oturtturalım. Kapağı oturtturduktan sonra abi vidaları sıkıyoruz. Ondan sonra bizim işlem tamam. Bu arada kaç dakika mı aldı siz de videodan bakarsınız artık.
Yani bu çoğu yüz yirmi beş C C motosikletlerde bu kadar basit bir işlem olduğunu tahmin ediyorum. Y B R'de de böyle kolaydı çünkü. Hani diğer yüz yirmi beş C C'lerde de bu kadar basittir hava filtresini söküp takmak. Yani böyle ufak tefek şeylere de hani motosikletçiye götürüp de işçilik vermenize gerek yok. Zaten parça fiyatları hani motosiklet işçiliğiyle beraber gibi bir maliyet oluyor. Hani hiç gerek yok abi. Eliniz tornavida tutuyorsa bu işlemi de kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle vidaları bir kontrol edelim ve çalıştıralım makineyi. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Hava filtremiz bitti. Şimdi bir de yolda sürüşe bakalım. Çalışması bile değişiyor ya motorun. Gerçekten. Evet. Pıtır pıtır. Bu hava filtresi öncelikle hani motorun içine toz pislik gitmesini de önlüyor. Şimdi gelirkenki gaz tepkimesiyle hoho, şimdiki gaz tepkimesi çok farklı. Gerçekten çok güzel ya. Arada bayağı bir fark var diyebilirim yani, hissedilir. Vallahi çok iyi ya. Neyse dostlar, oruç olanın, e, oruç olanların Allah orucunu kabul etsin. İnşallah e, Ramazan ayının bol bereketli bir şekilde geçmesini diliyorum herkes için. E, bu tarz videolarda gelsin diyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.